Merhabalar, A B C D paralel kenarmış. Paralelliği kullanarak buranın nokta olduğunu görüyorum Z kuralından. A F'ye x dersek F B ne olur? X artı üç olur. Yerleştirelim. A F x, F B x artı üç oldu. Paralellikten bakın A B D C'ye eşitti paralel kenarda. O yüzden iki x artı üç oldu. Buradaki benzerlikten yararlanıyorum. sekizin tamamına oranı yani sekiz bölü yirmi eşittir x'in iki x artı üç oranı. dörde böldüm iki, dörde böldüm beş. İçler dışlar çarpımı yaptım. dört x artı altı eşittir beş x oldu. X'imiz buradan altı oldu. A B C D'nin çevresini sormuş. Bakın F B ile B C eşit oluyor. Alt açılar eşit çünkü. Paralellikten burası da x artı üç oldu. Çevreye bakalım. Kısa kenarla uzun kenarı toplarsak üç x artı altı yapıyor. Bunu da iki ile çarptığımızda çevreyi buluyoruz. X yerine altı yazdım. on sekiz artı altı yirmi dört. iki ile çarptım kırk sekiz.
A B C D ile A B E F paralel kenarmış. Paralellikten Z kuralından buralar eşit oldu. Bakın A B F E'ye eşit x eksi iki kaldı. A B C D'ye eşit x eksi iki kaldı. Aynı şekilde ikizkenar üçgen bakın. Burası da x eksi iki olacak. Yine ikizkenar üçgen x eksi iki olacak. Bana tüm çevreyi vermiş A B E D'nin hepsini toplayacağım. beş x oldu. Buradan eksi iki artı iki gider. Eksi altı olur. Topladım, otuz dörde eşitledim. Attım karşıya kırk oldu. X'imiz buradan sekiz oldu.
Evet arkadaşlar, A B C D paralel kenar, paralelliği kullanıyorum. Z kuralından burası da çizgi oldu. Bakın çizgi çizgi ikizkenar üçgen çıktı. E B A B'ye eşit çıktı. Öyleyse F A B üçgenine baktım. Dik üçgen, Pisagor özel üçgen de diyebiliriz. üç dört beş üçgeni. Buradan bir kaldı. Neden? Uzunluklar eşitti. bir, üç, x. Burada ne yapacağız? Pisagor bağıntısını kullanacağız. Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. bir artı dokuz eşittir x kare. on eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsak x'imiz buradan kök on olur.